Emekli açlık sınırında. Diyanet İşleri diye kurulan, Atatürk'ün kurduğu o yüce makam artık şarlatanların eline geçmiş. Ve bir taraftan mevcut iktidarı överken bir taraftan da emeklilere fitre sadaka verebilirsiniz diyorlar. Bu ne ikiyüzlülük, bu ne riyakarlık, bu ne... Ağzıma gelenleri gene söylemeyeyim. Çünkü hakarete girer bazıları. Ama bu ne paradoks bir yanılgı, bu ne döneklik, bu ne mantıksal bir sapma diyeyim. Hani iktidarı öve öve göklere çıkarıyordum. Fitre verilir emekliye diyeceğine ya, asgari ücretli diyeceğine ya, hükümete desem olmaz mı? İktidara, ey iktidar, kul hakkı yiyorsun. Ben de bu makamdan, bu arabalardan, bu saltanattan vazgeçtim.